Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem izleyiciler, sizinle İslam Tarihi programında bu hafta yine Kadisiye Savaşı'nı işleyeceğiz. Savaşın daha çok muharebe kısmını işleyeceğiz. Ama önceki safhada bir e, müzakere kısmını önceki programda bir eksik bırakmıştık. Ondan bir pasaj daha aktarıp muharebeye öyle geçmek istiyorum. Başta Müslümanlar heyetler halinde Rüstem'le görüşmeye gitmişlerdir. Sonra bunun onları yücelttiği, onurlandırdığı düşüncesiyle tek kişinin gönderilmesine karar verilmiş. Koca bir karargaha tek kişinin gönderilmesine karar verilmiştir. Hazreti Sa'd elçi olarak örneğin Rıb'i'yi göndermiş. Önce onun bir elçi olduğunu anlamazlar. Hem kıyafeti açısından hem tek başına olması açısından. Tutuklamak isterler ancak Rüstem'e bildirince Rüstem onu huzuruna kabul eder. Rıb'i onların huzuruna gidince elinde mızrağıyla halılarını, yastıklarını adeta parçalarcasına yol alır. Müslümanların o tabi halini onlara duyurmak ister. O, o şaşağa karşısında onları şaşırtmak ister. Nihayetle Rüstem'in huzuruna varır ve Rüstem tekrar aynı soruyu sorar esasen. Buraya niye geldiniz? Büyük soru budur. Rıbi'nin verdiği cevap da esasen daha önce Zuhre'nin ve diğerlerinin verdiği cevapla benzerdir. Der ki, bizleri buraya Allah getirdi. O bizleri kullarından dileyen kimseleri dünyanın darlığından genişliğine, batıl dinlerin zulmünden İslam'ın adaletine çıkartmak üzere gönderdi. O bizleri diniyle bütün mahlukatına gönderdi. Kim bu dini kabul ederse biz de onun bu kabulünü kabul ederiz ve kendisini bırakır gider döneriz. Kendisini kendi ülkesiyle baş başa bırakırız. Kim de yüz çevirirse ya cennete gidinceye yahut da zafer kazanıncaya kadar savaşırız. Bunun üzerine Rüstem, biz sizlerin sözlerini işittik. Peki bu işi iyice inceleyinceye kadar bize bir süre tanıyabilir misiniz diye sorar. O da evet süre tanıyabiliriz der. Resulullah'ın sünnetlerinden bir tanesi de düşmanlarımıza üç günden fazla bir imkan tanımamaktadır diyor. Üç gün.
Biz size üç gün süreyle gidip geleceğiz. Sen işini ölç, biç. Bu süre sonunda sana söyleyeceğim şu üç şeyden birini seç. Ya İslam'ı kabul edersin, o zaman seni, ülke, seni ülkenle baş başa bırakırız. Yahut cizyeyi verirsin, sana ilişmeyiz. İhtiyacın olursa sana yardımcı oluruz. Yahut da dördüncü gün biz seninle savaşırız. Ben arkadaşlarım adına buna kefilim der. Rüstem, sen onların efendisi misin diye sorar. Rabbi hayır der Müslümanların elçisi. Ama Müslümanlar bir ceset gibidirler. Israr ediyorum. Karşıdaki grup Müslümanları seferberlik ordusu olduğu için parçalı düşünüyor. Bir de Arap toplumu kabileler halindeydi ve sürekli sürekli iç savaşlar içindeydi. Dolayısıyla, dolayısıyla Rüstem buradaki bütünleşmeyi anlamak istiyor. İslam düşmanları hep şunu öğrenmişlerdir. Müslümanlar bir ve bütün olurlarsa savaşı kazan, kazanmışlardır. Rüstem bunu biliyor. Bunun için ısrarla birliği sorguluyor. Yedicer de ısrarla birliği sorguluyor. Sen onların efendisi misin diyor. Hayır. Ama Müslümanlar bir ceset gibidirler. Onların birisi öbüründendir. Onların en alt seviyesinin verdiği söz en üst seviyede olan kişileri de bağlayıcıdır. Esasen Hazreti Ömer de bu yönde net bir emir vermişti. Biriniz en zayıfınız dahi eman verirse emanını kabul ediniz. Sakın ha yalan söylemeyiniz demişti. Zira yalan helak eder. Ve Sa'd da ısrarla farklı isimler gönderiyor. Ta ki Müslümanların tamamının aynı fikirde olduğunu ispat için. Bu nedenle, bu nedenle sonraki görüşmeye Hüzeyfe bin Mihsan'ı gönderiyor. Rüstem tekrar elçi istediğinde Hüzeyfe bin Mihsan'ı gönderiyor. O da aynı şeyleri söylüyor. Fakat bu kez daha farklı bir hal içinde. Atından inmiyor. Bu saygısızlık olur demelerine rağmen atından inmiyor. Müslümanların farklı yanlarını, farklı yönlerini duyurmaya çalışıyor. Sonraki seferde ise bu sefer Muğire bin Şube gönderiliyor. Muğire hiç protokol kurallarını din, dinlemeden sağ, sağını solunu adeta tartaklayarak ta tahtın yanına kadar varıyor. Onu tahtın yanından uzaklaştırmak istiyorlar. Ancak ancak Hiç soğukkanlılığını yitirmiyor. Ve onlara bu sefer hakaret ediyor. Ben sizden daha akılsız bir topluluk görmedim. Biz Araplar birbirimizi köle yapmayız. Ben sizlerin de kendi insanlarınıza bizim adaletli davrandığımız gibi davrandığınızı zannediyordum. Bize gelen bu yalan haberler yerine sizlerin birbirinizi Rab edindiğinizi görüyorum diyor. Birbirinizi köleleştirdiğinizi görüyorum. Bu nasıl bir hal? Böyle yapan bir toplum batar diyor. Orada bulunan alt rütbeli subaylar, dıhkanlar Allah'a yemin olsun diyorlar. Tanrı'ya yemin olsun ki bu adam doğru söylüyor. Müzakereler karşı tarafın içine aynı zamanda ihtilaf sokuyor. Rüstem buna karşı biz hala ülkelerde iktidar sahibiyiz. Düşmanlarımızı yeneriz. Toplumlar arasında şerefimiz vardır diye övünür. Hakikaten orduda Türkler var, Ermeniler var, Kürtler var Rüstem'in ordusu içerisinde. Tam bir imparatorluk hala. Buna da güveniyor hakikaten. Fakat Müslümanlar geri adım atmıyorlar. Tedbirlerini alıyorlar lakin tedbirlere, imkanlara teslim olmuyorlar. Tedbirleri yönetiyorlar. Tedbirleri idare ediyorlar. Tedbirde zorlandıkları yerde kalplerinden kuvvet alıyorlar. Aklın onları korkuttuğu, aklın onları ürküttüğü yerde kalbin verdiği cesarete sığınıyorlar. Aklın durduğu yerde kalbin ferasetini işletiyorlar. Kalpleriyle akılları arasındaki bu dayanışma aynı zamanda üst sınıflarıyla, üsttekilerle alttakiler, sağdakilerle soldakiler arasındaki dayanışmayı da simgeler, ifade eder. Ve ısrarla, ısrarla İslam'a davet ediyorlar. Diyorlar ki bunları size veren Allah'tır diyor Muğire. Size ihsan eden O'dur. Bunlar sizden önce O'nundu. Artık size veren Oysa sizden alacak olan da O'dur. Mülk Allah'ındır. Bunu duyurmaya çalışıyor. Siz mutlak mirasçılar değilsiniz. Halbuki Sasaniler kendilerini soylu bir toplum olarak kendileri, en kendilerini mülkün asli sahibi görüyorlardı.
Diğer toplumları kendileri için yaratılmış köleler gibi düşünüyorlardı. Muğire bin Şube bunun farkında ve bunu zihinlerinden silmeye çalışıyor. Rüstem daha fazla cevap veremeyince özellikle Muğire'nin bizden öldürülenler cennete, sizden öldürülenler cehenneme gider. Uhud Savaşı'nı hatırlayın. Oradaki ifade esasen. Ve bizim hayatta kalanlarımız sonunda, eninde sonunda size karşı zafer kazanır deyince Rüstem köpürüyor. Yarın sabah güneş doğmadan hepinizi öldüreceğiz diye yemin ediyor. Muğire buna karşılık hiç soğukkanlılığını bozmadan orayı terk ediyor. Ve artık mesele savaş safhasına geliyor. Sad son teklifleri de yapıyor esasen. Buna rağmen, buna rağmen karşı taraf savaş seçeneğini zorlayınca artık savaştan başka bir hal kalmıyor. Son karar artık savaştır. Ve Rüstem teklifini yapıyor. Siz mi nehri geçip yanımıza gelirsiniz yoksa biz mi nehri geçip size gelelim diye. Müslümanlar daha önce ders almışlardır. Derler ki siz gelin. Ve bu safhada o büyük savaş artık başlamıştır. Kuvvetler ne kadardı diyeceksiniz. De- değişik rivayetler var bu konuda. Örneğin Belazuri'ye göre yüz yirmi bin kişi var, yanlarında otuz tane fil var. Müslümanların sayısı dokuz on bin civarındadır. Daha sonra bu dokuz on bine farklı gruplar katılmışlardır. İbn-i Kesir'e göre İran ordusu yüz yirmi bin asil ve seksen bin yedekten oluşuyor. Yaklaşık iki yüz bin kişidir. İbn-i Esir'e göre yüz bin asil, yüz yirmi bin yedek söz konusu, iki yüz yirmi bin. Ama şu biliniyor ki ilk anda Hazreti Sa'd'ın toplayabildiği asker sayısı on bin civarında. Çünkü Bizans'a karşı savaş devam ediyor. El Cezire'de savaş devam ediyor. Diyarbakır ve çevresinde savaş devam ediyor. Antakya çevresinde hala savaş devam ediyor. Suriye, bugünkü Suriye sahasında, Antakya'nın güneyinde esasen. Lazkiye, Beyrut ve o sahalarda yer yer savaşlar devam ediyor.
Dolayısıyla buradaki burada burada ilk anda bir ilk anda esasen dokuz on bin kişilik bir ordu var. Daha sonra buraya Şam'dan da gruplar geliyor. Müslümanların sayısı kısmen artıyor. Bunun için değişik rakamlar verile, verilebiliyor. Örneğin Müslümanların sayısı dokuz on bindi ama Sasanilerin yetmiş seksen bini diyenler de var. Galiba bu çok düşük rakamlardır. Müslümanlar dokuz on bin üzerine çıkmışlardı. Belki on binin bir miktar üzerinde. Buna karşılık Sasaniler de en az yüz bin civarında bir orduya sahiptiler. Ben hemen savaşın aslı süreçlerine geçeyim. Uzunca bir savaş, çok ayrıntılı anlatılan bir e, savaş. Her aşaması kıymetli bir savaş hakikaten. Geçebilirsem onun için geçeyim demek zorunda kalıyorum her safhada. Şimdi Yüce Allah bu savaşın hem başında hem sonunda iki büyük yardımda bulunur. Şaşacaksınız ama bu savaşın ilk safhasındaki yardım Hazreti Sa'd bin Ebi Vakkas'ın vücudunda çıbanların çıkması ve Hazreti Sa'd'ın doğrudan savaşamamasıdır. Normalde o günkü dünya koşullarında ve Arap geleneklerine göre de savaşa giden savaşırdı. Hem de en önde savaşırdı. Öncelikle hatta mübarezede bulunurdu. Öncelikle mübarezede bulunurdu. Yani birebir savaşa girerdi. Fakat Hazreti Sa'd çıbanlardan dolayı ata binebilecek durumda değil, savaşabilecek durumda değildir. Normalde de Hazreti Sa'd'ın savaşmaması gerekiyor. Dedik başında bir yardım, bu yardımı izah edeceğim. Diğer yardım savaşın son safhasında, dördüncü günde, Kadisiye gününde bir toz bulutunun Sasani ordusunu şaşırtması ve dağıtmasına vesile olmasıdır. Şimdi birincisi çok kıymetli. Diğeri, sonuncusu ilahi yardım, doğrudan ilahi yardım. Birincisi yine dolaylı olarak elbette ilahi yardımdır. Ama İslam aklı, İslam aklı burada devreye girmiş ki o da elbette bir ilahi yardımdır. Şimdi bu bir seferberlik ordusu. Dağınık bir ordu. Farklı kabilelerden oluşuyor. Önceki programlarımızdan hatırlarsanız burada daha önce irtidat edenler var. Hristiyan Araplar var. Birbirleriyle savaş halindeki Arap kabileleri de var.
Bu koordinasyonun çok iyi olmasını gerektiriyordu. Halbuki komutanımız cephenin içine daldığında koordinasyonu kaybetme gibi sorun yaşardı. Örneğin bir yenilgi durumu söz konusu olduğunda cephenin dağılması tehlikesi oluşurdu. Yine kendisi kendi cephesini tanırdı ama diğer cepheleri kontrol etme imkanı olmazdı. Üstelik onların başına verebileceği herhangi bir komutanı da yoktu. Hazreti Musenna bin Harise vefat etmişti bu süreçte. Buradaki büyük komutanımız Musenna vefat etmişti. Yerine kardeşi Muanna'yı tayin etmişti ama yine yetersizdi. Ebu Ubeyde'nin Şam'daki avantajı burada yoktu. Yine Sa'd bin Ebi Vakkas bir tedbir daha almıştı. Musenna'nın dul kalan hanımı bilge bir kadın olan, toplumu gayet iyi tanıyan Selma ile de evlenmişti. O yönde de bir tedbir almıştı. Bu onun orduyu tanımasına vesile olacaktır. Özellikle Musenna'nın komutasındaki ordunun. Selma da üstelik uzun süredir orada cephedeydi. Lakin Selma da dahil, diğer bizatihi ordu komutanları da dahil, hepsi kendi komutanlarını başlarında görmek istiyorlardı. Onu önlerinde savaşırken görmek istiyorlardı. Onun hanımının da dul kalma, çocuklarının da yetim kalma riskini görmek istiyorlardı. Ve bunun askerlere cesaret vermesini ümit ediyorlardı. Bunun için eğer Hazreti Sa'd'ın bedeninde çıbanlar çıkmasa, Sa'd'ın mutlaka ama mutlaka savaşması gerekiyordu. Ve savaştığı zaman kontrolü kaybetme ihtimali ortaya çıkıyordu. Çıbanlar burada bir sorun ama onun iyi değerlendirmesiyle bir fırsata dönüşmüştür. Elbette Hazreti Ömer Efendimiz bunu organize ediyordu. Birlikte organize ediyorlardı. Sorunları fırsata dönüşme meselesi. Bir çardak kurdu. Yüksekçe bir çardak kurdu meydanda. Hazreti Sa'd bin Ebi Vakkas o çardağın tamına çıktı. Oturabilir halde değildi. Bir yastığı göğsünün altına alarak savaş meydanını izleyip tepeden tepeden kontrol etti. Nerede zafiyet var? Kim daha iyi savaşıyor ve kim zafiyet gösteriyor? Hepsini görüyordu. Zafiyet gösterenleri destekliyor. Savaşamayanları daha iyi savaşmalı, iyi savaşanları daha iyi savaşmaları için teşvik ediyordu.
Öyle ki filleri dahi tanıyordu. otuz tane fili dahi tanıyordu. Bunların, bunların davranışlarına karşı tedbirler geliştirebilecek kadar malumat sahibiydi. Tepeye çıkmıştı. Karşı tarafı da görüyor, Müslümanları da görüyordu. Atakları iyi görüyordu. Bu aslında Rüstem de bunu buna benzer bir durumu Yezdicer'de teklif etmişti. Çünkü onun da ordusu seferberlik ordusuydu. Lakin onlar ihtilafta oldukları için kabul edilmemişti. Halbuki, halbuki Müslümanlar ittifaktaydılar. Bu kabul görmüştü. Buna rağmen Selma dahil, onun yeni hanımı, henüz hanımı olan hanımı Selma dahil Hazreti Sa'd'ı kınamışlardır. Ordu komutanları Hazreti Sa'd'ı kınamışlardır. Biz demişler Allah zafer verinceye kadar savaşırız. Sa'd ise Kadisiye'nin kapısında koruma altında. Bizler geri dönerken pek çok kadın dul kalmıştı. Sa'd'ın kadınlar arasında dul kalan <laughs> yok demişlerdi. Bu klasik bedevi mantığına uygundur. Lakin medeni devletler birer organizasyondurlar. Organizasyonun olmadığı yerde medeniyet yoktur. Ve İslam medeniyettir. Hazreti Sa'd organizasyon yapmıştı. Bunun için onları onları ikna etmesi gerekiyordu. Hatta Cerir bin Abdullah onu kınıyor. Diyor ki neden neden savaşmıyor? Yerine Halid bin Urfuta'yı ordunun başına tayin ediyor. Fakat ordu bunu kabullenmekte, bunu kabullenmekte tereddüt yaşıyor. Bunun üzerine, bunun üzerine Hazreti Sa'd askerlerini Kur'an'la teskin ediyor. Onun için dedik. Hikmet burada kılıca galip gelmiş. Enfal suresini, diğer bir ismiyle Cihat suresini onlara okumayı emrediyor. Bu sureyi okuyun diyor. Süre Kur'an karileri, güzel okuyor, Kur'an'ı güzel okuyanlar, gerektiği gibi okuyanlar Enfal suresini okumaya başlayınca ordu anlıyor elbette. Arap unsurlardan oluşuyor. Hem Kur'an'ın edası da kıraati de kalbi etkiliyor.
Kalpleri yumuşuyor. Gözlerinden yaşlar boşalıyor ve büyük bir huzur ve sükun iniyor. Süre okunduktan sonra Hazreti Sa'd onlara şöyle diyor. Öğle namazını kılıncaya kadar yerinizden ayrılmayınız. Öğle namazını kıldıktan sonra ben bir tekbir getireceğim. Siz de tekbir, tekbir getirip hazırlanınız. İkinci tekbir getirince siz de tekbir getirip silahlarınızı kuşanın. Daha sonra üç tekbirini getirince siz de tekbir getirin. Süvarileriniz önden ilerlesinler. Dördüncüsünde hep birlikte düşmanınızla yan yana gelinceye kadar yürüyünüz. Bu esnada la havle ve la ve la kuvvete illa billah zikrini çokça çokça söyleyiniz der. Saat üçüncü tekbiri getirince güç ve kuvvet sahipleri savaşı başlatıyorlar. Acemlerden benzer olanlar da onların karşısına çıkıyor. Ve o noktada Esedli şair Galip bin Abdullah şöyle söylüyor. Gelen kahramanlar anlaşılır, konuşulanlar şunu bildir, şunu bildir ki ben silahları kuşanan, en zor işleri başaran nice hızlı birisiyim der. Onun karşısına Hürmüz diye kraliyet ailesinden, Kisra ailesinden biri çıkar. Başında taç bulunur. Galip onu esir alıp Sa'd'ın yanına getirir ve geri döner. Sonra Asım bin Amr şu beyitleri okuyarak meydana çıkar. Gümüşün üzerini kaplayan altın gibi sarı beyaz gerdanlı bilir ki ben bir şeyle ayıplanmıyorum. Sana karşı beni kınanmaktır kışkırtan gibi hem şiirler okuyarak cepheye giderler. Savaşın bu ilk gününe, bu bir tür mübareze gününe, bu karşılıklı birbirine meydan okuma gününe biz Ermas, Ermas günü diyoruz. Savaşın Ermas, Ermas günü. Ermas lugatta meziyetler anlamına gelir. O gün herkesin kendi savaş kabiliyetini, savaş meziyetini ortaya koyduğu gündü. Ordulardaki kahramanların ortaya çıkıp kendilerini ifade ettikleri gündü.
Hem Müslümanlar Acemleri tanıyorlar, hem Acemler Müslümanları e, bu safhada e, tanıyorlar. Acemlerin en büyük avantajı hiç kuşkusuz fillerdi. Bunun için Müslümanların üzerine filleri saldıklarında Müslümanların safları dağılmaya başlıyor. Çünkü atlar ürküyor. Özellikle Cerir bin Abdullah'ın topladığı Becile kabilesinin üzerine, hatırlarsınız bu kabileden bahsetmiştik. Bu dağınık kabilenin nasıl İslam ordusuna katıldığından bahsetmiştik. on yedi fil yolluyorlar. Muhtemelen bu kabile hem daha iyi bir savaş tecrübesine sahip hem daha atılgan. Atlar onlardan ürker ve neredeyse neredeyse darmadağın oluyorlardı ki Hazreti Sa'd Esetoğullarına Becile'yi ve onlarla birlikte bulunanları savununuz diye emir veriyor. Bakın, burada çardakta olmanın, savaşı dışarıdan görmenin verdiği büyük avantaj. Bunun üzerine Tulayha bin Huveylid, Hammal bin Malik emirleri alttaki askerlerle çıkıp fillerle mücadele ediyorlar. Sonunda üzerinde bulunan filleri bu sefer fillerin istikametini çevirmek zorunda kalıyorlar. Ve bunlar Kindelilere çağrıda bulunarak, ey Kindeliler, Allah Esetoğullarının mukafatını versin. Onlar bulundukları yerden ne biçim gedik açıyorlar ve ne biçim ilerliyorlar. Her bir grup karşılığındakileriyle nasıl uğraşıyorlar. Sizlerse size yardımcı olacak kimseler bekliyorsunuz. Ben şahitlik ederim ki siz güzel bir örnek vermiyorsunuz deyip Kindelileri savaşı tahrik ediyor. Şunu görüyoruz. Burada kabilelere bölünmüş olmayı da ashab bir avantaja dönüştürüyor. Kendi arasında kendi arasında yarıştırıyor. Kabileler arasında yarışmak, yarışmak kabile ahlakının, kabile karakterinin mühim bir özelliğiydi. Onlar yarışınca başarı elde ederlerdi. Daha önce şerde yarışırken şimdi, şimdi hayırda yarışıyorlar. Henüz esasen o dördüncü tekbir yok. Savaş henüz tam başlamış değil.
Tam olarak Sasani ordusu Esedlilerin üzerine, Esetoğullarının üzerine varınca Hazreti Sa'd dördüncü tekbiri getiriyor. Müslümanlar yerlerinden ayrılmaya başlıyorlar. Buna karşı filler de sağ ve sol kanatlara hamle yapıp atları ürkütüyorlar. Sa'd Beni Temim'den Asım bin Amr'a hatırlarsanız, hatırlarsınız Yezdicert'le görüştükten sonra o toprak çuvalını sırtlayan kumandanı haber gönderiyor ve der ki: ey Temimoğulları, sizin bu fillere karşı çareniz yok mudur? Yemin ederiz çaremiz var diyorlar. Bakın, pes etmek yok. Sinmek yok. İman uçurur. İman uçurur. Mühim olan bu mümince karakteri edinmektir. Bunun üzerine okçular filleri iplerini hedef alırlar ve fillerin üzerlerindekini hedef alırlar. Bir yandan binicilerini öldürürken bir yandan iplerini kopartarak filleri başıboş bırakırlar. Filler birbirleriyle didişmeye ve Sasani askerlerini ezmeye başlarlar. Hakikaten, hakikaten Resulullah'ın yetiştirdiği ashab kalpleri imanla dolu olduğu gibi beyinleri de akılla doluydu. Hem kabiliyetliydiler hem tecrübe akla önem veriyorlardı. Sa'd burada bir tecrübe, burada bir çare bulamayınca Temim oğullarının aklından istifade ediyor. Onlar karşı tarafa adeta yağmur gibi, yağmur gibi karşı tarafa ok yağdırarak karşı tarafın en büyük silahını etkisiz hale getiriyorlar. Bu ilk gün büyük ölçüde böyle, böyle geçiyor. Adeta iki tarafın birbirini tanıdığı, Müslümanların dayanabildiğinin ortaya çıktığı ve Sasani ordusunun büyük silahlarının işe yaramadığının göründüğü bir gün olarak beliriyor. İnşallah sonraki programlarımızda savaşın diğer günlerini de ve nihayetinde Kadisiye'yi de size anlatacağız. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.